Merhabalar, ismim Ahmet Sanaç. Elazığlıyım, Gebze'de yaşıyorum. Buraya Gebze'den geldim. Su kayağı sporlarını çok seviyorum. Türkiye'nin birçok yerinde yaptım. Kayseri'de, İzmit'te ve Bursa'da da yaptım. Adilcevaz'ı da gelip görmek istedim. Geldim, gördüm, kaydım. Su çok güzel. Çok güzel bir spor. Herkesin yaşlı genç demeden su sporlarına ilgisinin olmasını ve özellikle ve özellikle su kayağını yapmasını temenni ediyorum. Ve özellikle de Adilcevaz'ı mutlaka gelip görün. Suyu inanılmaz güzel. Çok berrak, böyle çok güzel yani rahatlatıcı ve kesinlikle yorucu değil. Çok teşekkür ederim.
Tamam mıyız? Evet, merhaba. Ben Adilcevaz Kaymakamı Arif Karaman. Bugün size tarihi Adilcevaz kale kalıntısının ve hemen onun sağrısında içinde bulunan Mimar Sinan Camisi ve Ulu Cami'mizin tarihi gölgesinden sesleniyoruz. Burası bizim su kayağı tesisimiz. Özel idaremiz tarafından yapılan pistin hat uzunluğunun 480 metre olduğu bu eğlenceli bir o kadar kas gücü isteyen ve zevkli sporu burada genç arkadaşlarımızla beraber icra ediyoruz. Burasının diğer yerlerden farkı ne diye düşünürsek şudur. Şu günlerde malumunuz ülkemizin güney ve batı kesiminde 50 derece sıcaklardan bahsediliyor. İnsanlar bunalıyor, serinleyecek yer bulamıyorlar. Adilcevaz'da şu ayın sıcaklık ortalaması 25 derece. Gece sıcaklığımız 15-16'lara kadar düşüyor. Suyun sıcaklığı gayet serin. Bizden sonra gelen arkadaşlar gördüler.
Gayet güzel.
Gerçekten bir ferahlık veriyor insana.
Bu suda buz sporu yapmak oldukça haz verici. Ben tüm bölgemizin diğer illerinden spora ilgi duyan genç kardeşlerimizi, çocuklarımızı, tüm vatandaşlarımızı davet ediyorum buraya. Tabii bu sporun en önemli özelliği tüm kas grubunu, vücutta farklı sporlarda çalışmayan her yeri çalıştırıyor olması ve bir de tabii çocuk yaşlı demeden her yaş grubuna hitap ediyor olması. Güvenlik riski sıkıntısı olmayan bir spor. Kabloya bağlı bir telesiyej mantığıyla üstteki hatta tutunarak ve altta bir denge sağlayarak suyun üstünde kaymanın doyumsuz zevkini yaşıyoruz. Ben tüm vatandaşlarımıza buradan bu sporu nerede bulursalar yapmaya, tabii Güneydoğu, özelimizde de Doğu Anadolu'nun tek tesisi olan Adilcevaz'da yapmaya davet ediyorum. Burada önemli olan şudur, burası Güneydoğu'nun ve Doğu Anadolu'nun incisi Van Gölü. Bizim arzumuz, isteğimiz ve tüm hem ülkemizin hem bölge vatandaşlarının temennisi ve duası buranın artık terör olaylarıyla, terör olgusuyla anılmaması. Ve burada bu işi sık sık gündeme getirmemizin sebebi bu Adilcevaz'ın plajlarını ve su kayağı tesisini. Bakın burada bu güzellikler yaşanıyor. Ülkenin dört bir yanından insanlar geliyor buraya. Bunu bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Bir de Adilcevaz'ımızın özelliği şu ki bölgenin yaklaşık burada 50 kilometreye yakın biz Van Gölü'ne sahilimiz var. Bunun hemen hemen 30 kilometresinde hilafsız bir şekilde suya girme imkanına sahip vatandaşlarımız. Diyebiliriz ki Van Gölü'nün tüm kıyı bandında en güzel plajlara sahip ilçedir Adilcevaz. Yaklaşık 7 kilometrelik bir alanda halk plajlarımız, mesire alanlarımız, orman ağaçlar altında bu eşsiz Van Gölü'nün serin suyundan faydalanma imkanı var. Vatandaşlarımıza da bunun bilgisini arz edelim burada.